Başla.
Allah'ın sıfatları, vücut, Allah, dass Allah existiert. Kıdem, dass Allah kein Anfang hat. Beka, dass Allah kein Ende hat. Vahdaniyet, dass Allah eins ist. Muhalefetun lil havadis, dass Allah nicht so aussieht, wie was er erschaffen hat. Kiyam bi nefsihi, dass Allah nicht abhängig von uns ist.
Bir de Türkçelerini söyle.
Vücut, Allah'ın var olması. Kıdem, Allah'ın hep vardı. Beka, Allah'ın başlangıcı yoktur. Allah'ın sonu yoktur.
Ya.
Vahdaniyet, Allah birdir. Kıyam bi nefsihi, Allah'ın yarattığına gözükmediğini.
Yok. Muhalefetün lil havadis.
Muhalefetun lil havadis, Allah'ın yarattığına gözükmediğini.
Benzememesi.
Benzememesi. Ve kıyam bi nefsihi, Allah Allah varlığını kendinden olması.
Varlığının. Süpersin. Aferin. Teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz.
Vahdaniyet, muhalefetun lil havadis, kıyam bi nefsihi.
Subuti ispatla.
Hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin.
Süpersiniz. Aferin.
Dağı taşı çiçeği, kelebeği böceği. Dağı taşı çiçeği, kelebeği böceği. Arı ile peteği bakıp görüyor musun? Arı ile peteği bakıp görüyor musun? Dinim İslam'dır benim, kitabım Kur'an.
Evet. Elinizi değmiyorsunuz. Evet. Evet. Hadi süreniz var. En çok balığı kim tutacak? Aferin. Muhammed. Resulullah. Evet, evet, evet. Balıkları kim tutuyor, kim tutuyor? Evet. Aferin sana. Aferin size.
3-5 kilo alsana, 3-5 kilo alsana.
Evet, aferin. Evet. Mim.
Hamsi kurban o göze de ne bakarsın denize. Hamsi kurban o göze de ne bakarsın denize.
Aferin sana Poyraz.
Atarlar sana olta.
Aferin sana. Evet. Hayır. Ha. Evet, sat. Doğru doğru. Üç tane punkt.
Seni yese, alırlar seni yese, alırlar seni yese.
Elif. Tamam, bildi. Sıra Malik. Bir. Elif. Evet, Yiğit Ali devam. Peygamberimizin adı nedir? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Devam. Tamam. Evet. Tamam, devam. Devam Kıyam. Wow. 6. 2. Tamam. 2, 3, 4, 5, 6. Söyle harfi. F. Aferin. Sıra Poyraz'da. 5. 5'e getir. Peygamberimizin ismi ne Poyraz? Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, sıra sende Emir. Bir. Söyle bakalım Emir, neymiş o? Hangi harfimiz? B. Evet, sıra Malik'te. Süreniz var çocuklar. Biraz hızlı olun. Süreniz var çocuklar. Hadi bak, bilemeyen geri dönecek. Bilemeyen geri dönecek. İlk önce söyleyene verilir.
İlahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve.